Evet, merhaba. Bugün birlikte dokuzuncu sınıflar kimya dersinden sıvılar konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu işlemek için öncelikle kaynak kitaplarımızdan ilgili sayfayı açmanızı rica ediyorum. Evet, sıvılarla ilgili e, konuyu işlerken en çok karşımıza çıkacak kelimeler e, viskozite, buhar basıncı, işte moleküller arası çekim kuvvetleri gibi kelimeler olacak. O zaman ilk önce viskozite ile başlayalım. Viskozite dediğimiz olay sıvıların akmaya karşı olarak gösterdikleri direnç. Bir sıvı e, moleküller arası çekim kuvvetlerine ne kadar fazlaysa, sıvıların moleküller arası çekim kuvvetleri ne kadar fazlaysa viskoziteleri de o kadar büyük olacaktır. E, sıvılar akarken kohezyon kuvvetleri dediğimiz kuvvetler e, moleküller arasında sürtünmeye sebep olacaklar. Bu da viskozitesi büyük olan sıvılarda e, daha büyük olacaktır. Bir sıvının iç sürtünmesi de diyebiliriz aslında biz viskoziteye. Bir sıvı ne kadar akabiliyorsa, ne kadar akışkansa o kadar viskozitesi fazladır. Ama e, özür dilerim, ne kadar akışkansa viskozitesi o kadar azdır. Yani viskozite dediğimiz şey akışkanlığın tam tersi olan bir olay. Ben viskozitenin birimine Newton çarpı saniye bölü metrekare diyebilirim. Ya da Newton bölü metrekareye biz basınç birimi demiştik. Buna da Pascal demiştik. Ee, Newton bölü metrekare Pascal yani çarpı saniyede diyebiliriz. Şimdi farklı sıvıların sahip oldukları viskoziteleri de farklı olacak. Örneğin gliserinin bir nokta kırk dokuz çarpı bir nokta kırk dokuz iken e, viskozitesi asetonun sıfır virgül otuz bir çarpı on üzeri eksi üç, yani gliserinin viskozitesi asetonun viskozitesinden çok çok daha büyüktür. Yani şunu da diyebiliriz, gliserin asetondan daha az akışkandır diyebiliriz. Yanında bize dört tane deney tüpü vermiş. Deney tüplerin içerisine aynı anda özdeş bilyeleri atmış. Fakat biz e, deney tüplerinin içerisindeki bilyelerin farklı yerlerde olduğunu görüyoruz. Çünkü benim maddelerimin, benim sıvı maddelerimin ne kadar fazla visko, viskozitesi varsa o kadar daha az akışkan oluyordu. Akışkanlık ne kadar az ise sıvıların içerisinde maddelerin hareket etmeleri de o kadar zor olacaktır. Evet, burada adezyon ve kohezyon kuvvetleri demiş. Adez, e, kohezyon kuvvetleri sıvı molekülleri arasındaki çekim kuvvetleri, adezyon kuvvetleri ise sıvı molekülleri ile temas ettiği yüzey arasındaki e, kuvvet. Kohezyon moleküllerin kendi arasındaki kuvveti, adezyon ise e, temas ettiği yüzey arasındaki kuvvettir. Adezyon kuvveti Kohezyon kuvvetinden büyük ise adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük ise sıvılar ıslatır. Ancak kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyükse bu sefer sıvılar ıslatmaz diyebiliriz. Islatan sıvılara suyu örnek vermiş, ıslatmayan sıvılara cıvayı örnek olarak vermiş bize. Devam ediyoruz. Viskoziteye nasıl faktörler etki ediyor? Şimdi bunları göreceğiz. Ee, moleküllerin arasındaki etkileşim ne kadar fazlaysa viskozite de o kadar fazla olacak. Bana burada ne örnek vermiş? Glikol ve gliserin. Glikol ve gliserini bir arada tutan bağlarımıza biz hidrojen bağları diyoruz. Gliserindeki hidrojen bağları üç tane O H içerdiği için glikoldeki hidrojen bağlarından daha kuvvetlidir. Gliserinin o yüzden viskozitesi glikolün viskozitesinden daha fazladır. Moleküller arasındaki çekim kuvveti, moleküller arasındaki etkileşim ne kadar fazlaysa viskozite de o kadar fazla oluyor. Bir diğer faktörümüz sıcaklık. Sıcaklık ne kadar fazlaysa e, viskozite o kadar azalır, akışkanlık artar. Çünkü viskozite dediğimiz şey bizim akışkanlığın tam tersi olan bir durumda. O zaman benim viskozitem azalırsa akışkanlığım artacaktır. E, suyun farklı sıcaklıklardaki viskozite değerlerine bakıyoruz. Suyun sıcaklığı yükseldikçe viskozitesi düşmüş. Sıcaklık yükseldikçe viskozitesi düşmüş. O zaman biz sıcaklıkla viskozite arasında ters bir orantı vardır da diyebiliriz. Ee, sıcaklık viskoziteyi etkileyen en önemli faktördür. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır. Günlük hayatta da bunun birçok örneğini görüyoruz aslında. Kitabımızda verilen örneklere bakarsak yollar asfaltlanırken ziftin sıcak dökülmesi. Zift e, sıcaklık düştükçe katılaşıyor. Daha doğrusu e, sıcaklığı düştükçe viskozitesi arttığı için tanecikler arasındaki kuvvetleri de artıyor ve e, akışkanlığı azalıyor. Ya da sıcak çikolata. Sıcak çikolata normal çikolatadan daha akışkan. Ya da balığı reçeli buzdolabına koyduğumuzda akışkanlığı azalır. Ya da dondurma e, ısındıkça akmaya başlar. E, ya da pasta kreması sıcak havalarda e, daha akışkan olur.
Evet, bana bir örnek vermiş. Sıvıların viskoziteleri e, üç faktör vermiş. Bunlarla nasıl değişir diye sormuş. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti, viskozitesi, e, ne moleküller arası çekim kuvveti ne kadar artarsa viskozitem de o kadar artar. Sıcaklık artarsa viskozitem azalır. Bir de molekül boyutu ve doğrusallığı demiş. Büyük moleküllü yapıları, büyük molekül yapılara sahip sıvıların viskozitesi küçük yapılı moleküllere sahip e, sıvılarımızın viskozitelerinden daha küçük olacaktır. Evet, geldik şimdi buharlaşma ve yoğuşma. Buharlaşma dediğimiz olay sıvı haldeki bir maddenin gaz hale geçmesi. Ee, buharlaşma dediğimiz olay ısı alan bir hal değişimidir. Her sıcaklıkta gerçekleşir ve endotermiktir. Biz ısı alarak gerçekleşen hal değişimlerine endotermik hal değişimleri demiştik. Buharlaşma ile ilgili birkaç tane örnek vermiş. Onlara bakalım. Islak çamaşırların kuruması, ele dökülen kolonyanın buharlaşması, ağzı açık kapla bekletilen suyun bir süre sonra azalması olayları buharlaşma olayına örnek olarak verilebilir. Ee, biz sıvının gaza geçmesine buharlaşma demiştik. Gazın sıvıya dönüşmesine, gaz haldeki bir maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesine ise ben yoğuşma diyeceğim ya da yoğunlaşma diyeceğim. Yoğuşma ya da yoğunlaşma. Bunlar gaz haldeki maddenin ısı vererek sıvı hale dönüşmesiyle meydana gelen hal değişimidir. Yoğuşma dediğimiz hal değişimi e, ısı veren, yani egzotermik bir olaydır. Yağmurun yağması, soğuk günlerde araba camlarının buğulanması, nefes verdiğimiz camın ya da aynanın buğulanması yoğuşma örneklerinden bazılarıdır. Bana bir e, şema vermiş. Şemada suyun sıvı halden gaz hale hal değiştirmesi, sıvıdan gaza geçişine buharlaşma, gazdan sıvıya geçişine ise yoğuşma demiş. Yani yoğuşma ve buharlaşma birbirinin tam tersi olan iki hal değişimidir. Yalnız buharlaşma sadece sıvının yüzeyinde görülüyor. Sadece sıvının yüzeyinde görünüyor. Evet, denge buhar basıncı demiş. Denge buhar basıncı da iki tane örnek vermiş bana. Ee, bir örneğimde ağzı açık kapta gerçekleşen buharlaşmayı göstermiş. Diğer bir örnekte ise ağzı kapalı kapta buharlaşmanın örneğini göstermiş. Şimdi ağzı açık olan bir kapta E, kabın içerisindeki sıvının tamamı tükenene kadar, tamamı bitene kadar buharlaşma gerçekleşir. Ancak e, ağzı kapalı olan maddede, ağzı kapalı olan e, kabın içerisindeki sıvılar buharlaşırken bir süre sonra kabın dışına gidemeyecek ve kabın ta, e, kapağına çarparak yoğuşup tekrar sıvı hale gelip aşağı ineceği için e, bir süre sonra buharlaşma ve yoğuşma olayı birbirini bitirecek. Yani buharlaşma ve yoğuşma olayı belirli bir seviyede kalacak. Biz buna ise e, denge buhar basıncı diyeceğiz. Denge buhar basıncı diyeceğiz. Evet, burada da bize söylemiş, kapalı kaba konulan sıvılar buharlaşır. Buharlaşan moleküller tekrar sıvıya döner. Belli bir süre sonra sıvı fazdan ayrılan moleküllerin sayısı sıvı faza dönen moleküllerin sayısına eşit olur. Yani buharlaşan moleküllerin sayısı yoğuşan moleküllerin sayısına eşit olur. Biz buna biz buna denge olayı diyeceğiz. Denge olayında buharlaşma hızıyla yoğunlaşma hızı birbirine eşit olacak. Denge olayında buhar moleküllerinin yaptıkları basınca da biz denge buhar basıncı diyeceğiz. Denge buhar basıncı diyeceğiz. Denge buhar basıncına üç farklı faktör etki ediyor. Bunları göreceğiz şimdi. Ee, sıvının türü, sıcaklık ve saflık. Ee, sıvı türü, sıvı türü yani moleküller arasındaki çekim kuvveti ne kadar büyükse sıvının kaynama noktası da o kadar büyüktür. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı azalacak bu yüzden. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artacak. Uçucu olmayan katı içeren bir maddenin buhar basıncı saf çözücününkinden daha düşük olacaktır demiş. Bunların hepsini birazdan ayrı ayrı göreceğiz. Evet, bana aşağıda önemli bir bilgi vermiş. Aynı ortamda kaynayan tüm sıvıların buhar basıncı eşittir. Yani benim iki tane sıvım olsun. Bu iki sıvımın kaynama noktaları farklı olsun. Ama bu benim bu iki sıvımı ben kaynadığı zaman aynı ortama koyarsam iki sıvımın da buhar basınçları birbirine eşit olacaktır. Ee, devam ediyoruz. Evet, bana bir örnek vermiş. Burada metanol, etanol ve suyun ısıtılması sırasında buhar basınçlarının sıcaklıkla değişimlerini göstermiş. Bunların e, Buhar basınçları arasındaki ilişki nasıl olur demiş. Şimdi bakıyoruz metanol, etanol ve su. Bunların e, çekim kuvvetleri arasındaki ilişkiye bakacağız. Çekim kuvvetleri birbirinden farklı. O yüzden o yüzden e, en yüksek en yüksek denge buhar basıncı metanole ait, sonra suya ait, özür dilerim etanole ait. En az denge buhar basıncı ise suya ait olacak. Çünkü metanol daha kısa sürede kaynamaya başlamış. Sonra etanol kaynamaya başlamış. Sonra su kaynamaya başlamış. Ee, sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar demiştik. Bana burada ne yapmış? Bir örnek vermiş. Örnekte sıcaklığı artan maddenin denge e, basıncının da arttığını göstermiş. Bana e, yani anlamam gerekiyor ki bir ortamda sıvının sıcaklığı ne kadar artarsa buhar basıncı da o kadar artacaktır. Evet, tüm sıvılar aynı ortamda kaynarken buhar basınçları birbirlerine eşit olur demiş. Şimdi bana demiş ki açık hava basıncının bir atmosfer olduğu ortamda metanol, etanol ve suyun kaynama noktaları sırasıyla nasıldır demiş. Etanolün kaynama noktası altmış beş buçuk santigrat derece. Ee, özür dilerim, metanolün kaynama noktası altmış beş buçuk santigrat derece, etanolün kaynama noktası yetmiş sekiz buçuk santigrat derece ve suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Ee, grafikte verilen sıvıların kaynama sıcaklıklarındaki buhar basınçları ölçüldüğünde üçünün, üçünün de buhar basıncının yedi yüz altmış milimetre civa olduğunu görürüz. Çünkü bu zaten bize bir atmosferi veriyor. Evet, devam ediyoruz. Bir etkinlik vermiş bize. Bu etkinlikte e, aşağıdaki kapta buharıyla dengede olan X sıvısı bulunmaktadır. X sıvısının sıcaklığı arttırılarak sistemin tekrar dengeye gelmesi sağlanıyor demiş. Şimdi ben X sıvısının sıcaklığını arttırırsam ne olacak? Benim maddem buharlaşmaya başlayacak. Buharlaşmaya başlayacağı için denge buhar basıncı artacak. Buharlaşma olayı olduğu için gaz molekül sayısı artacak. Ee, sıvı moleküllerim gaza dönüştüğü için sıvı molekül taneciklerim azalacak. Birim hacimdeki buhar molekülü sayısı artacak. Toplam molekül sayısı ise değişmeyecek. Evet, burada bana aynı ortamda ve özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli X ve Y sıvılarının ağzı açık bir şekilde bir süre bekletildiğini söylüyor. X'in tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin Y'ninkinden daha fazla olduğunu söylemiş bana. X'in tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin Y'ninkinden daha fazla olduğunu söylemiş.
Yani X'in tanecikleri arasındaki çekim kuvveti daha fazlaysa X'in buharlaşması daha zor olacaktır. O zaman X'i şöyle bir yerde bulunduğunu söylersek Y'nin tanecikler arasındaki kuvveti daha az olduğu için Y maddesi daha fazla buharlaşmış olacaktır diyoruz. Geldik bir sonrakine. Ee, bana üç tane maddemi vermiş. Bu üç maddemin kaynama noktalarını vermiş bana. Ee, bu maddelerimin buhar basınçlarını istemiş benden. Şimdi kaynama noktası ne kadar düşük olursa benim maddem o kadar hızlı e, kaynama noktasına ulaşacağı için buhar basıncı daha fazla olacaktır. O yüzden en fazla buhar basıncına sahip olan Y maddesi, sonra X maddesi, sonra Z maddesi. Ana, ancak bana moleküller arasındaki çekim kuvvetini sormuş. Benim maddemin kaynama noktası ne kadar yüksekse e, moleküller arasındaki çekim kuvveti de o kadar yüksek olacaktır. Bir de bana kaynama anındaki buhar basıncını sormuş. Kaynama anında üçünün de buhar basıncı birbirine eşit olacaktır. Devam ediyoruz. Ee, bana iki tane e, etkinlikte iki farklı durumu ele alarak e, bazı bilgileri elde etmemi istemiş. Benim e, sıvı haldeki suyum ve gaz haldeki suyum var. Ben bunları T sıcaklıkta bir kabın içerisine koyuyorum ve bir pistonum var. Ben birinci durumda pistonu sabit tutuyorum ve sıcaklığı arttırıyorum. Sıcaklık artarsa benim sıvı molekül sayım buharlaşma olacağı için ben şimdi bu durumda sıcaklığı arttırdığımda benim maddelerim, sıvı maddelerim çok daha hızlı bir şekilde buharlaşmaya başlayacak. O yüzden sıvı molekül sayısı buharlaşacağı için azalacak. Buhar molekülü sayısı ise buharlaşma olayı olduğu için artacak. Suyun denge buhar basıncı artacak. Birim hacimdeki buhar molekülü sayısı da yine artacak. Bir sonrakinde ise pistonu A'dan V'ye doğru hareket ettirmemi istemiş. Şimdi ben pistonu aşağıya doğru hareket ettirirsem piston ee, sıvı haldeki maddemin buharlaştıktan sonra pistona çarpıp geri dönmesiyle gaz, e, gaz taneciklerinin sıvıya dönmesini, yani yoğuşmasını sağlıyor. Şimdi ben birinci durumda buharlaşma olayına göre yapmıştım. Şimdi ise yoğuşma olayına göre yapmam gerekiyor. Yoğuşma olayına göre düşünürsem sıvı molekül sayısı artacaktır. Sıvı molekül sayısı artacağı için buhar molekül sayısı azalacaktır. Denge buhar basıncı değişmeyecek ve birim moleküldeki buhar molekül sayısı da birim hacimdeki buhar molekül sayısı da yine değişmeyecektir diyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Buharlaşma hızı. Şimdi buharlaşma ee, benim buharlaşma olayım gerçekleşirken yüzeyde buharlaşan molekül sayısına ben buharlaşma hızı diyeceğim. Birim zamanda birim yüzeyde buharlaşan molekül sayısına ben buharlaşma hızı diyeceğim. Eğer ki ben sıcaklığı arttırırsam, sıcaklık artacağı için buharlaşan tanecik sayısı, buharlaşan molekül sayısı da artacağı için buharlaşma hızı artacaktır. Sıvının türü, e, kaynama noktası yüksek sıvıların buharlaşma hızı düşük olacaktır. Çünkü bu maddelerin kaynama noktasına daha geç ulaşacakları için daha yavaş bir şekilde gaz hale geçeceklerdir. Saflık derecesi etki ediyor. Örneğin ben saf suya alkol eklersem buharlaşması hızlanacak çünkü alkol uçuyor. Ama tuz eklersem buharlaşma hızı düşecek. Çünkü tuz uçucu bir madde değil. Yüzey alanını ne kadar arttırırsam buharlaşma hızı o kadar artacaktır. Çünkü buharlaşma benim sıvılarımın yüzeyinde gerçekleşen bir hal değişimiydi. Dış basıncı da arttır, dış basıncı azaltırsam buharlaşma hızı artacaktır. Evet, bana bir etkinlik vermiş, hemen bakıyorum. E, buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir demiş. Evet, buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir demiş. Buharlaşma maddenin saflığına, sıvının yüzey alanına ve neme bağlı değildir demiş. Yanlış, bunlara bağlıdır. Aynı koşullardaki etil alkolün buharlaşma hızı sudan fazladır demiş. Doğru, çünkü etil alkolün kaynama noktası daha düşük olduğu için e, ikisi de örneğin aynı sıcaklığa geldiğinde etil alkolün buharlaşması daha hızlı olacaktır. Evet, geldik kaynama noktasına. Ee, bir maddenin, bir maddenin, sıvı bir maddenin bir atmosfer sıcaklığa eşit olduğu, bir atmosfer sıcaklığına, dış atmosfer basıncına eşit olduğu sıcaklığa ben normal kaynama noktası diyeceğim. Normal kaynama noktası düşük olan sıvılarımızın e, uçuculukları yüksek olur, buharlaş, buharlaşma hızları yüksek olur, buhar basınçları yüksek olur. Fakat moleküller arasındaki çekim kuvvetleri düşük olur. Ee, kaynama sırasında saf maddenin sıcaklığı sabit kalıyor. Çünkü kaynama bir hal değişimiydi ve hal değişimleri sırasında benim maddelerimin sıcaklıkları sabit kalıyor. Ancak doymamış bir çözelti ise, örneğin tuzlu su gibi doymamış bir çözelti kullanıyorsam e, burada çözeltimin sıcaklığı artacaktır.
Buharlaşma sıvının yüzeyinde ve her sıcaklığında gerçekleşiyordu. Sıvının yüzeyinde ve her sıcaklıkta gerçekleşiyordu. Kaynama ise sıvının her yerinde ve sıvı buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu sıcaklıklarda. Sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu sıcaklık neydi? Normal kaynama noktasıydı. Evet, ee, bana bir örnek vermiş. Burada kapalı bir kapta belli miktardaki saf suyun sıcaklığı artırıldığında niceliklerinden, özür dilerim, nicelikleri nasıl değişir demiş. Şimdi saf suyun sıcaklığı arttırıldığında buhar basıncı, buharlaşma hızı ve buhar fazdaki molekül sayısı artacaktır. Ama kaynama sırasında, özür diliyorum, sıcaklık arttırıldığında benim sıvı maddem buharlaşacağı için sıvı maddemin miktarı azalacaktır. Evet, devam ediyoruz. Burada da e, bize bir grafik vermiş. X, Y ve Z sıvılarının buhar basınçları, buhar basınçlarının sıcaklıkla değişimi verilmiştir. Buna göre elli santigrat derecedeki buhar basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş. Şimdi ben elli santigrat derecedeki buhar basınçlarını öğrenmek istiyorsam elli santigrat derecenin üstüne hemen bir paralel çiziyorum. Paralel çizdiğimde bakıyorum. X'in en yüksek, sonra Y'nin, sonra Z'nin. Yani cevabımız Adana olur. Evet. Kaynama noktasına etki eden faktörler. Ee, sıvıların cinsleri değiştikçe, sıvıların tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri değiştikçe kaynama noktaları da değişecektir. Ee, tanecikler arasındaki kuv- çekim kuvveti büyük olan sıvılarımın kaynama noktaları da yüksek olur. Aa, bir diğer etkileyen faktör ise saflık derecesi. Saf sıvıdan uçucu olmayan katılar ya da sıvılar çözülürse kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Ee, uçucu olmayan uçucu olmayan katı ya da sıvı çözünürse kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Uçucu olan geldiğinde ne oluyordu? Tam tersi oluyordu. Evet, saf su, arı su demiş. Arı su saf su demektir ve tuzlu su. Bunların kaynama noktaları, donma noktaları ve buhar basınçları arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi kaynama noktaları, tuzlu suyun kaynama noktası daha yüksek olacağı için iki birden daha büyüktür kaynama noktasında. Donma noktasında birin donma noktası daha düşük olacağı için bir büyüktür iki olacak. Buhar basıncında da yine bir büyüktür iki olacaktır.
Devam ediyoruz. Açık hava basıncı. Sıvı üzerinde sıvıya etki eden dış basıncı ben arttırırsam sıvı üzerinden moleküller zor ayrılır ve sıvıların da kaynama noktası yükselir. Ben dışarıdaki basıncı arttırdığımda sıvının yüzeyindeki moleküller zor ayrılacak ve kaynama noktası yükselecek. Düdüklü tencere bu mantıkla çalışıyor. Düdüklü tenceredeki basınç, tenceredeki havanın basıncı ile buhar basıncının toplamına eşittir. Sıcaklık arttığında düdüklü tenceredeki toplam basınç artacak ve toplam basınç azalır, artarken kaynama noktası da artacaktır diyebiliriz. Evet, yükselti, rakım. Rakım demek deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğu demektir. E, deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı düşer. Bunun sonucunda ise sıvıların kaynama noktaları da düşer. Deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça bakıyorum kaynama noktası yüzmüş, doksan üçmüş, seksen üç olmuş. Deniz seviyesi yukarıya doğru artıyor. Basınca bakıyorum bir atmosfer, sıfır virgül yetmiş altı atmosfer, sıfır virgül elli üç atmosfer demiş. Yukarılara doğru çıkıldıkça basınç düşüyor, kaynama noktası da düşüyor. Evet, buharlaşma ve kaynama arasındaki farkları vermiş bana. Buharlaşma sıvının e, her sıcaklıkta gerçekleşen bir olay. Ancak kaynama belirli sıcaklıkta olur ve kaynama süresince sıvılarımın sıcaklıkları değişmez. E, kaynama sıvının her yerinde gerçekleşirken sıvıların yüzeyinde sadece buharlaşma, buharlaşma sadece sıvıların yüzeyinde gerçekleşir. Buharlaşma az enerji gerektiren bir olaydır. Kaynama, alınan enerji miktarı kaynama olayında çok daha fazladır. Evet, e, buhar basıncına ve kaynama noktasına etki eden faktörleri söylemiş. Buhar basıncına etki edenler sıcaklık, sıvı cinsi, sıvının saflığı, kaynama noktasına etki edenler ise dış basınç, sıvının cinsi, sıvının saflığı. Ne görüyoruz burada? Sıvının cinsi ve sıvının saflığı hem buhar basıncına hem kaynama noktasına etki ediyor. Ancak basınç, yüzey alanı, nem buhar basıncına etki etmiyor. Basınç, yüzey alanı ve nem buhar basıncına etki etmiyor. Evet, bana bir örnek vermiş. Bunlardan e, kaynama noktası hangisi arttıkça artar demiş. Şimdi ısıtıcının gücü arttıkça benim kaynama sürem kısalır. Bunun kaynama noktasıyla bir alakası yok. Ancak dış basınç arttıkça benim maddemin kaynama noktası artar. Yükselti arttıkça ise benim maddemin kaynama noktası azalır. Cevabımız Adana olacak.
Bir sonrakine geldik. Burada bana suyun normal kaynama noktası yüz santigrat derece, etil alkolün normal kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derecedir diye vermiş. Buna göre aşağıdaki sıcaklık ve basınç koşullarında hangi sıvının denge buhar basıncı en yüksektir demiş. Şimdi benim bunu bulabilmem için bir e, moleküller arası etkileşimi en düşük olan maddeyi bulmam gerekiyor. İki, en yüksek sıcaklığı bulmam gerekiyor. Şimdi en yüksek sıcaklıktan yola çıkarsak yirmi santigrat derece olan etil alkol ve suyu eledik. Şimdi ikinci faktörümüz neydi? Moleküller arası etkileşim en düşük olacaktı. Moleküller arası etkileşimi en düşük olan ise burada etil alkol. Cevabımız o yüzden Adana. Evet, devam ediyoruz. Bir örnek daha vermiş bana. Burada e, X ve Y sıvıları vermiş. X ve Y sıvılarının denge buhar basınçları birbirlerine eşittir demiş. Yani denge buhar basınçları birbirlerine eşitse ikisi de şu anda kaynıyor demektir. O zaman kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyüktür X'tir demiş. Bakıyorum otuz derece yirmi dereceden büyük mü? Evet. Ee, X'in moleküller arasındaki çekim kuvveti Y'ninkinden küçüktür, düşüktür demiş. Evet, bu da doğru bir bilgi. Çünkü moleküller arasındaki çekim kuvveti düşük olduğu için daha önce kaynamaya başlamış. Kaynama anındaki buhar basınçları eşittir demiş. Evet, kaynama anında sadece X ve Y sıvısı değil, bütün sıvıların buhar basınçları birbirlerine eşit olacaktır. Evet çocuklar, bu haftaki konumuzu burada tamamlıyoruz. Konuyla ilgili örneklerimizi K on iki üzerinden sizlere göndereceğim. Takip edebilirsiniz. Çok sevinirim. İyi çalışmalar, iyi bakın.